Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 15 Aralık 2023 saatlerimiz 19.00. Günü kapattık, haftayı kapattık. Günlerden cuma arkadaşlar. Yarın itibariyle kimimiz çalışacağız, kimimiz tatil yapacağız cumartesi günü. Ve genel itibariyle bu haftayı nasıl kapattık, piyasalar için neler söyleyebiliriz? Bunları değerlendireceğiz. Bizi altında önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Dolar TL'deki durum ne? Euro TL'deki durum ne? Sterlin TL, aynı zamanda tabii ki kripto paralar, borsamızla alakalı detaylı değerlendirmemi gerçekleştireceğim. Şimdi bu haftaya özellikle tabii ki veri haftası, veri bombardımanı içerisinde geçirdik ki salı günü enflasyon verisi geldi Amerika'da. Enflasyon verisi beklentinin altında gelen bir enflasyon verisiydi. Beklenti önceki %3.2 ve öncekinden daha iyi gelen bir veriydi diyelim daha doğrusu. Çünkü beklentinin ışığında geldi. %3.1 beklenti ve %3.1 şeklinde geldi. Bu veri sonrasında ons altında bir ilerleyiş bekleniyordu fakat tabii ki piyasa daha çok Fed tarafından, Powell tarafından ne söyleyecek Powell onları bekliyordu ve çarşamba günü saat 10'da faiz açıklaması sabit tutma gibi piyasada sabit tutma beklenirken sabit tutma açıklandı ve sonrasında 22.20'de Fed Başkanı Powell konuşmalarını ardı ardına sergiledi. Güvercin konuşmalar oldu. %75 civarında güvercin konuşma şeklinde geçti ve önümüzdeki sene 2024 için 3 çeyrek yani 75 baz puan gibi bir faiz artışı beklentisi içerisine piyasayı soktu diyebiliriz. Öncelikle özellikle faiz indiriminin yakın zamanda yani 2024'ün ilk çeyreğinde olacağının işaretlerini verdi. Bu da yani bizi işaret ediyor ki Mart ayında 20 Mart'ta olabileceğini düşüncesi içerisine soktu ve 31 Ocak'ta sabit tutmaya tekrardan gelebileceğini fakat 20 Mart'ta en azından bundan sonraki süreçte bir faiz indirimi beklenebileceğini işaret etti ki şu an anket sonuçlarına baktığımız zaman neredeyse %75 oranında Mart ayında bir faiz indirimi bekliyor piyasa. %60 yani %45 %50 oranında Ocak ayında yine sabit tutma, %18 oranında bir faiz indirimi bekleyen tarafında. Tabii ki gelen veriler ışığında bu oranlar değişecektir arkadaşlar ve petrol fiyatındaki artışlar, enerji fiyatındaki artışlar bu verileri değiştirecektir. Özellikle istihdam tarafındaki artışlar bu verileri değiştirecektir. Bunu unutmayalım Amerika tarafından. Buna baktığımız zaman şöyle ki bu veriler sonrasında fiyatlamalar nasıl oldu? Tabii ki dolar endeksinde düşüş ivmesi net bir şekilde sert kendini gösterdi. 104 seviyelerinden 102.20 seviyesine kadar, 101.90 seviyesine kadar gevşeyen bir dolar endeksi gördük ki şu an 102.37 seviyesinden devam ediyor. Dolar endeksinin önemi nedir arkadaşlar? Dolar endeksi doların global piyasadaki fiyatını bize gösterir. Dolar endeksi düştüğü sürece diğer para birimleri artar. Dolar endeksinin bu nedenle 99 seviyesine gelmesini bekliyoruz ki Euro TL, sterlin TL gibi özellikle varlıkların artacağı, dolar karşısında daha fazla artacağı düşüncesi içerisinde oluyoruz. Amerikan 10 yıllıklara baktığımız zaman 3.90 seviyesinde 4.40'lara çıkmış bir Amerikan 10 yıllıklar vardı ve şu an 3.90'lara gerilemiş, 3.30 beklediğimiz bir Amerikan 10 yıllık var. Amerikan 10 yıllık neden önemli? Amerikan 10 yıllıklar düştüğü zaman ons altında yükselmeler olur. Ons altın rally sürecine girer ki Amerikan 10 yıllıklar 4.40'tan 3.90'a geldiği anda 1985'ten 2045'lere gelmiş bir ons altın gördük arkadaşlar. Ve şu anda da baktığımız zaman 2036'dan fiyatlanmış bir ons altın var. Gelelim piyasaya, iç piyasaya. Dolar TL'deki durum ne? 29.060 fiyatından serbest piyasada işlem gören dolar TL gün içerisinde 29.150'lere geldiğini görmüştük. Kimi kesim, kimi özellikle yorumcular dolar TL'de önümüzdeki yıldan itibaren düşüşlerin gelebileceğini, yatay seyirden devam edebileceğini, dolar TL'nin fazla yükselmeyeceğini, enflasyonla alakalı düşüşlerin meydana gelebileceğini söylüyor. Ben insanların düşüncesine, yorumcuların düşüncesine, ekonomistim diyenlerin dahi yani ekonomist olduklarıyla alakalı kendileri söylese de bunu düşüncelerine saygı duyuyorum. Fakat insanların bunlara inanıp da ne yazık ki para kaybetmelerine üzüldüğüm için de sinirleniyorum. Bu yüzden yanlış yönlendirmelere kesinlikle izin verilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bunu söylemek isterim. Dolar TL ile alakalı düşüncem yatay seyirden yukarı yönlü ivmesini ne yazık ki devam edebileceğini düşüncesindeyim. Burada özellikle yabancı yatırımcının gelebilmesi için dolar TL'nin ufak ufak adımlarla yükseleceği düşüncesi içerisinde, serbest kalacağı düşüncesi içerisindeyim. Özellikle bugün yapılan açıklamalardan bir tanesi Türk lirasının artık geçiş zamanı gelmiştir Türk lirasına diye açıklama vardı Gaye Hanım'ın. Tabii ki karar yatırımcıların, bununla alakalı herhangi bir şey söyleyemem ama ben faize paramı kaptırmam, yatırmam. Benim düşüncem kesinlikle bu şekildedir. Bana soranlar oluyor. Ben mevduat getirisine kesinlikle yatırım maddi manevi gerçekleştirmiyorum ve gerçekleştirmeyi de düşünmüyorum. Faiz artışı ne kadar olursa önümüzde 21 Aralık faiz artışı olabileceği düşünülüyor. 250 baz puanlık. Ben sabit tutma yönünde gidebileceklerini düşünüyorum artık. Senenin son belki bir ihtimal evet 25 baz puanlık yani 250 baz puan bir faiz artışı gerçekleşebilir. Fakat son faiz artışı olacağını düşünüyorum. Seçim öncesinde artık sabit tutma, gözlemleme dönemine geçileceklerini düşünüyorum. Bu nedenle enflasyonun üzerinde pozitif getirili bir faize özellikle oluşabileceğini düşünmüyorum. Getiriye oluşulabileceğini düşünmüyorum. Kimi özellikle bunu söylediğim zaman sepetinde en azından %20'sini mevduata kesin getiriye ayırman gerekiyor dedikleri zaman öyle bir düşüncem yok. Zaten benim altındaki beklentim hem dolar TL hem ons altın destekli yukarı yön. Bu nedenle ben kendimi koruma amacı olarak en azından %40 oranında daha çok hazır nakite çevrilebilir altın, gümüş, değerli maden tarafında durarak yapabilirim. Burada düşüncem değerli maden sepetime özellikle düştüğü noktalardan ekleme yaparak yoluna devam edilmesi. Fon tarafında OTC var, yanlış telaffuz etmiyorsam ismini. Oyak Yatırım'ın gerçekleşen içerisinde emtia ve altın gümüş ağırlıklı olan bir fonu var. Onlar önemli tercih edilebilir özellikle. Yani değerli maden tarafında borsada özellikle altın yatırımı gerçekleştirebilir. Borsa tarafında da alınabiliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları gerçekleştirerek kendime koruma aracı seçebilirim. Yani daha çok altın ağırlıklı tercih ederek yola devam ederim. Fiziki almak benim için daha avantajlı. Ben özellikle bunu düşünüyorum. Daha çok nakite çevrilebilir. Yani dijitalde çok fazla durmuyorum o nedenle. Makasa fazla parayı kaptırmamak amaçlı. Bu nedenle koruma aracı olarak onu tercih ederim. Mevduatı tercih etmem. Çok sık soru olduğu için bununla alakalı detaylı bir açıklama yapmak istedim. İlerleyen dönemlerde mevduat faizi daha çok artacak, daha çok getiriye sahip olacak. Bir kere maddi konuda pozitif getiri sağlayacağını düşünmüyorum. Manevi konuda da bana zarar vereceğini düşünüyorum. Bu nedenle de mevduat faiz getirisine garanti para olsa da düşünmüyorum. Geçiş yapmayı da istemiyorum. Öyle söyleyeyim size. Dolar TL'deki beklentim de bu nedenle yatay yukarı yükselişin devam edebileceği yönünde. Avrupa bölgesi faiz açıklaması gerçekleşti. Sabit tutma yönünde geldi. Ve sabit tutmanın yanı sıra orada sert açıklamalar oldu özellikle Euro bölgesinde ve bu nedenle Euro bölgesinde parasal sıkılaşmanın devam edebileceği düşünüldüğü için Euro dolardan daha fazla değerlendi bu hafta içerisinde ve bundan sonraki süreçte de ara ara belki paritede düşüşler meydana gelir fakat 1.12 parite yani Euro'nun dolardan daha fazla değerlenebileceğini altını çizerek söylemek isterim. Euro borcu olanların yakın zamanda Euro borcunu ödemesinde fayda olabileceğini özellikle belirtmek isterim. Sterline baktığımız zaman 36.83 sterlin 37'lere özellikle iğne attığını görmüştük. 37 civarında fiyatlanan bir sterlin vardı. Tekrardan o seviyelerden yukarı devam edebilecek bir sterlin görebiliriz. Bunu da söylemek isterim. Ons altın 2034 seviyeleri. Burada bir gevşeme meydana gelir mi? Benim düşüncem yakın zamanda gelmeyeceği yönünde. Önümüzdeki hafta FED yerel başkanlarından konuşma gelecek. Şahin yapabilecek olanlar var fakat şahin yapabilecek olanlar olsa da bundan sonraki solukta artık yakın zamanda bir faiz indirimi söylemleri olduğu için ons altında bu yatay seyirden devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Ara ara güvercin açıklamalar gelmesiyle 2045'i tekrardan geçebilir arkadaşlar. Fakat burada TL bazında dikkat etmemiz gerekiyor. 1967 dolar TL tarafında bir gevşeme görebileceğimizi düşünmüyoruz. Ons altın tarafında bir gevşeme gelmeyeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden gram altın TL tarafında ekleme yapabildiğimiz kadar bu noktalardan ara ara kademeli eklemeler yaparsak yararlı olacağı düşüncesi içerisinde olurum ben. Ons altın tarafında bir ihtimal gevşeme olabileceğini düşünerek sadece yatayda bekleyerek, yani özellikle hemen geçebileceğiniz varlıklarda bekleyerek altına bir miktar stepne varlık bulundurarak hazırda bekleyebilirsiniz. Ons altın düştüğü zaman eklemeler yaparak yolunuza devam edersiniz. Orada biliyorsunuz dolarla altın almak gerekiyor ki zarar etmeyin arkadaşlar. Dolarınızı TL'ye dönün, sonra altın alın sakın. Aman diyeyim bunu gerçekleştirmeyin. Kuyumcuyu zengin edersiniz, dövizciyi zengin edersiniz. Burada önemli olan parça fiyatından işlem yapmanız. Özellikle bunu altını çizmek isterim.
Bunun yanı sıra çeyrek altın fiyatına baktığımız zaman 3172 alış, 3226 satış, yarım altın 6350 alış, 6448 satış, tam altın 12682 alış, 12842 satış ve ata lirası 13034 alış, 13177 satış şeklinde yola devam ediyor. Gelelim tabii ki bu arada faiz oranlarında bazı farklı ülkelerdeki açıklamalara da bakalım. Brezilya faiz indirimine gitti uzun zaman sonra. Bunu söylemek isterim. 21 Aralık bizim faiz toplantımız dedik zaten. Avrupa sabit tuttu. Bunları da bilgileri de ileteyim size. Gelelim borsamız kıymetlimiz, borsamız bizim değerlimiz. Özellikle borsamız için her daim bu cümleleri söylemeye devam edeceğim. Borsada çünkü düştüğü noktalardan ekleme yaptıkça bu noktalara geldiğinde mutlu oluyoruz ve özellikle borsanın orta ve uzun vadede kazandıracağını altını çizerek her videomda iletmeye çalışıyorum size. Borsada BIST 100 içerisinde birçok kıymetli şirketin olduğunu iletmeye çalışıyorum. Burada borsa için söyleyebileceğimiz şey şudur. 7500'e kadar düşen bir borsa gördük. 7550 civarına kadar düşen bir borsa gördük. Bu hafta içerisinde çarşambaydı yanlış hatırlamıyorsam gününü. Oradan dönüş sağlandı. Yabancıların tahvil alımı açıklaması geldikten sonra, yabancılar ağırlık kazandıktan sonra borsa tarafındaki bu rakamların çok çok ucuz kaldığını söylemekte fayda var. Burada ekleme yapabileceğimiz kıymetliler bazında enerjide Astor, yine enerjide Alfa Solar, Kayseri Şeker'den eklenebilir. Ben tercih etmiyorum fakat eklenebilir derim. Bunun yanı sıra Tüpraş her daim zaten 140'ın altındaki rakamlar güzel rakamlar, ekleme yapılabilir derim. Bunun yanı sıra baktığımız zaman genel itibariyle yeşillenmiş bir şekilde borsamız karşıma çıkmakta. Borsa için diyebileceğimiz 9000 orta 12.000 özellikle uzun vade hedefimiz 2024 sonuna kadarki süreçte geleceği düşüncesi içerisindeyim. Borsada özellikle sepet yapılması, bu rakamlarda hiç yoksa onda bir sepet yapılabilir. Fakat bu rakamlarda elimizde varsa ekleme yapmayız, bekleriz. 7400 gevşemeler oldukça değerlendirme yaparak yola devam ederiz. Güzel bir sepet dağılımımız oldu. 7400-7500 lira indimi topladık. 7900 lira geldi. 7400-7500 topladık. Tekrar 7900 lira geldi. Böyle devam eden bir borsa olduğu sürece benim açımdan problem yok arkadaşlar. Çünkü borsada orta ve uzun vadede kazanacağımı düşünüyorum. Bu nedenle de sepetime düştüğü noktalardan ekleme yaparak uzun vade yatırımcı olmaya devam ediyorum. Bu kanalın amacı biliyorsunuz sepetine özellikle uzun vade yatırım gerçekleştirerek sepet istenilen seviyeye ulaştığında kar realizasyonu gerçekleştirerek sepette olmayan varlıklar ekleyerek yola devam etmek. Çok güzel hikayemizi anlattım. Yani bunun Türkçesine kripto paralarda olsun, fonlarda olsun, borsamızda olsun, Amerika borsalarında olsun, Değerli maden sepetimde olsun. İstenilen döviz sepetinde olsun. Anlatabileceğim birçok sepet var. Sepetinde olsun. Sepetindeki rakam istenilen limite ulaştığı takdirde, yani özellikle gram altın TL örnek veriyorum. Şu an patır patır gittiği anda ons altın 2300 seviyelerine ve dolar TL'de örnek veriyorum 33, 35, 36 rakamlarını gördüğümüz derecede gram altının 3000 TL'lere yaklaştığı zaman ben gram altın kar realizasyonu gerçekleştirmeyecek miyim? Gram altın kar realizasyonu gerçekleştirmeyecek miyim? Hedefime varmış bir şekilde kar realizasyonumu gerçekleştirip ve sepetimde olmayan veyahut da sepetimde daha az bulunan veyahut sepetimde eklemek istediğim ikincil varlıklar, yani ne? Kredili konut, arsa gibi yatırımlarımı gerçekleştirerek sepetimin rakamını arttırmaya çalışacağım. Çabam bu yönde olacak. Özellikle bu kanalın da amacı bu olacak arkadaşlar. Küçük küçük tasarruflarla, yatırımlarla, küçük küçük altındır, değerli madendir, borsadır, kripto paradır, Amerikan borsalarına yatırımdır, fonlardır. Toplayacağız toplayabildiğimiz kadar ucuz kalanları ve daha sonrasında yüksek yükselenleri, istediğimiz seviyeye ulaşanları kar realizasyonu yapıp kar cebe yakışır deyip alıp elimizdeki olmayan özellikle varlıklara yatırım yaparak gerçekleştireceğiz. Ana amacımız bu olacak. Daima bu videolarda size bunu aktaracağım. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendi bildiklerimi, kendi yaptıklarımı, mutlu olduklarımı size iletmeye çalışıyorum. Kendi yaptığım yanlışları yapmamanız için iletmeye çalışıyorum. Hepinizi beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun diliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. YouTube'da etkileşim önemli biliyorsunuz. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa da çok çok sevindirirler beni. Yarın yine detaylı değerlendirmem olacak. Kripto paralarla alakalı da çok kısa söyleyeyim. Yatay seyirdeyiz zaten. Beklemedeyiz. Bitcoin tarafında 41.800 2024 Nisan ayına kadar sepetimizi minimum tutacağız. Maksimum seviyede 2025 başlangıcına kadar tutmayı planlıyoruz. Durum bu. Dediğim gibi elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun diliyorum. Görüşmek üzere.